Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber harika harika bir şey yapacağız. Bugün ne mi yapacağız? Bu arkadaşımıza ben trade attım. Tamam, trade'ini kabul ediyorum. Ne koyacak acaba? Ne istiyor benden? Merak ettim gerçekten. Şu anda arkadaşlar bana bir tane pet koydu. Neden koydu? Anlamadım ki. Ne istiyorsun benden? Decdane bastı. Anlamadım arkadaşlar. Her neyse. Evet arkadaşlar, bugün mükemmel şeyler yapacağız. Yeni güncellemeyle gelen petlerin bazılarını tradeleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım neye ne değer biçiyorlar merak ediyorum. Gerçekten ben bunu bu aralar sürekli yapıyorum. Size de videoda yapmayı istiyorum. Gerçekten mükemmel oluyor. Bu arada arkadaşlar unutmadan şunu söylemek istiyorum. Benim Roblox kullanıcı adım Büşra Altın Yedi. Beni burada followlarsanız eğer ben oyundayken bana joinlenebilir. Beraber oyunlar oynayabiliriz. O harika mı harika bir şey olabilir arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şöyle bir tane gördüğünüz Sebastian var. Güzel değil mi? Gerçekten harika bu eski petlerden. Bakın arkadaşlar, çok güzel değil mi? Biraz da size böyle bugün envanterimi göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, Bad Dragon falan böyle çok güzel duruyor gerçekten. Şöyle Bad Dragon'la hatta gidelim. Golden Unicorn'a ne dersiniz? Golden Unicorn'a gidelim mi? Tamam, Golden Unicorn'a gidelim. Sonra da yeni güncellemeyle gelen petlerle devam edelim arkadaşlar. Bence daha harika bir şey olacağını düşünüyorum. Golden Unicorn da çok güzel arkadaşlar. Şöyle Golden Unicorn'un tricksleri aynı mı ki acaba? Aa, daha öğrenmemiş. Tamam tamam. Daha öğrenmemiş arkadaşlar Golden Unicorn. Arkadaşlar biliyorsunuz bu pet çok eski bir pet ama şu anda değeri neymiş çok merak ediyorum. Gerçekten çok kişinin dream peti arkadaşlar. Farkına vardım, böyle çok kişinin dream peti. Acaba bunu arkadaşlarımız ne verecek? Çok da büyük bir sunucuya girmemişiz maalesef. Trade'im açık mı? Evet açık. Olmadı bir sunucu değiştiririz arkadaşlar. Yapacak bir şeyler yok. Hemen bakalım. Dudu geldi. Dudu, bunun karşısında bana ne vereceksin bakalım. Hadi. R veriyor arkadaş. Hem dört tane mi vereceksin? dört tane. Evet, dört tane veriyor arkadaşlar. Play right right right. Ama gerçekten bu gerçekten çok değerli pet. Dejden'e basmak zorundayım. Bir tane de arkadaşımız geldi. Bakalım bu arkadaşımız bize ne vermek istiyor. Hemen bakıyoruz. Kanguru veriyor bir tane. Bir tane kanguru mu sadece? Kesinlikle bu değer değil arkadaşlar. Dejden'e basmak zorundayım. Bir tane de arkadaşımız geldi. Hemen onun da trade'ini kabul ettim. O karşısında ne verecek acaba? Neon Play Right bir Griffin veriyor arkadaşlar. Play Right bir tane T-Rex veriyor. Unicorn veriyor ve Fasulye veriyor arkadaşlar. Ama tabii ki de değil. Gerçekten Oval çok ama çok değerli bir pet arkadaşlar bu arada. Şimdi bu arkadaşımıza Neon Play Right bir kanguru koyuyor ve Dodo koyuyor arkadaşlar. Neler koyuyorsunuz böyle? Mükemmel, gerçekten harika şeyler koyuyorsunuz ama Dejden'e basmak zorundayım. Bakalım bu arkadaşımız ne koymayı düşünüyor bize. Hemen onu da bakıyorum. Catu, hadi güzel bir şey koy. Play Right Unicorn koyuyor. Play Right bir kanguru koyuyor ve kanguru yumurtası koyuyor. İki tane. Teklifler güzel arkadaşlar ama şu anda ben bunu kabul edemem. Aynı arkadaşımız, bu arkadaşımız daha önce geldi. Evet geldi arkadaşlar. Griffin veriyor ama Griffin bunun karşılığı değil. Tabii diğerleri güzel arkadaşlar ama tam olarak Oval'ın karşılığı değil arkadaşlar. O yüzden Dejden'e basıyorum. Başka bir arkadaşımız geldi. Artık geri petlere geçmek istiyorum. Aslında da bunları da merak ediyorum. Aslında daha bir güzel sürücüye girebilirdik. Neyse Dejden'e bastım. Bir son kez şunu kabul edelim. Biraz ilerleyelim arkadaşlar. Şöyle Dodo veriyor arkadaşlar. Bir tane Dodo. Neon. Olmaz. Gerçekten bu karşılık bunun değil arkadaşlar. Hayır. Bir tane de arkadaşımız gelmiş. O arada Dejden olmuş. Neyse sıkıntı değil arkadaşlar.
Hemen şöyle bir tane yeni gelen petlerden seçelim. Mesela Right Mamut'ta gidelim arkadaşlar. Mamut'u hiç bakmadı değerine. Şöyle biliyorsunuz Mamut Ray bir pet arkadaşlar. Yani Mamut'un değerini bir ölçelim. Şöyle gidelim hemen ortaya bakalım Mamut için ne teklifler verecekler arkadaşlarımız. Hemen bir tane geldi. Mamut için bize ne verecek bakalım. Evet. Right. Ah gitti. Tam veriyordu arkadaşlar, gitti. Bence Mamut için güzel bir teklifti bence yani. Çünkü Mamut da güzel pet. Ray bir pet arkadaşlar sonuçta. Başka bir arkadaşımız bir teklif sunacak mı? Hemen bakıyoruz. Sunucuda çok fazla kişi yok maalesef ki. Bakalım bu arkadaşımız ne teklif verecek arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Kanguru verdi. Geri ejderha bastı. Mamut'un bu kadar mı değersiz görüyorsunuz Mamut'u? Mamut gerçekten güzel bir pet arkadaşlar. Şurada bakar mısınız? Çok da tatlı. Yani ben bayılıyorum Mamut'a. Gerçekten güzel ama biz bir sunucu değiştirmemiz lazım arkadaşlar. Sanırım hemen bir sunucu değiştiriyorum ve hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yeni bir server'a geldim. Gerçekten çok güzel bir server'a girmedim. Bence harika. T-Rex falan da var. Neon T-Rex'e bakalım. Ne istiyor arkadaşımız? Hemen bir trade atalım mı ona? Atamıyorum ya, neden? Arkadaşlar burada Neon Dodo var arkadaşlar. Böyle kız suyuna falan var. Neon Dodo'ya bir trade attım ama düşmedi sanırım. Çok kişi trade atıyor. Tamam, biz de o zaman arkadaşlar şöyle yapalım. T-Rex var. Biz de Right T-Rex'imizi çıkaralım. Bakalım T-Rex karşılığında bize ne verecekler? Arkadaşlar T-Rex karşılığında Neon Dodo mu veriyor? T-Rex karşılığında o da Neon Dodo veriyor. Bence mantıklı değil arkadaşlar. Kusura bakmasın arkadaşımız. Hemen bunu bir tane daha koyuyorum. Bakalım bu arkadaşımız bize bunun karşılığında ne verecek? Right Dodo veriyor. Dodo. üç tane T-Rex veriyor arkadaşlar. Bir tane de Filey Griffin veriyor arkadaşlar. Golden Griffin ama Dejline'e basmak zorundayım arkadaşlar. Gerçekten çok mantıksız bir takas olur şu anda. Bakalım başka bir arkadaşımız ne verecek? Hemen şöyle geçelim. Neon Dodo da gerçekten çok harika durmuyor mu? Güzel duruyor. Frost da duruyor arkadaşımız. Gerçekten bayağı bir havalı duruyor şu anda. Ben de çıkarsam mı diyeceğim ama dur dur neyse. O biraz havasını yaşasın diye düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten T-Rex'e neden teklif gelmiyor bilmiyorum arkadaşlar. T-Rex'e şu an teklif gelmiyor. Mamut'u tekrar çıkaralım. Tekrar çıkardım arkadaşlar. Bu arada T-Rex'e teklif geldi sanırım. Hemen şöyle yazalım. T-Rex'i koyalım. N F R Griffin veriyor arkadaşlar. Playright King B veriyor. Yine N F R arkadaşlar çok fazla bu. Gerçekten bu teklif aşırı aşırı şu anda fazla bir teklif. Ama arkadaşımız hepsini veriyor. Dejline'e basıyorum. Bu arkadaşımız tekrar mı gelmiş? Aynı arkadaşımız mı? Bakalım bu arkadaşımız ne koyacak? Aynı arkadaşımız bilemedim. Aynı arkadaşımız arkadaşlar. Dejline'e basıyorum o yüzden. Hemen Mamut için tekliflere hazırım arkadaşlar. Bakalım Mamut için neler teklif edecek arkadaşlarımız. Yeni gelen tüm petleri şu anda trade diyorum arkadaşlar. Bakalım Mamut için teklif veren yok mu? Mamut. Bir tane Mamut var. İsteyen var mı? Şu anda arkadaşlar herkes Mega Frost'un etrafında birikmiş durumda. Evet arkadaşlar bakalım bunu karşılığında veren yok mu bana? Gerçekten yok mu? Gerçekten çok da güzel bir sunucuya girdik arkadaşlar. Bakalım bunun karşılığında ne verecek arkadaşımız var? İyi misin? Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Öyle bir teklif mi var sizce? <laughs> Her neyse arkadaşlar tamam. Mesela Dodo'yu trade ettim. Tamam. Bu arada trade demeyeceğim arkadaşlar tabii ki ama şöyle deneyeceğim. Bakalım trade'de neler veriyorlarmış Dodo için. Bu arada arkadaşlar burada neler var? Polis mi var? Asker mi var? Dodo için ne veriyorsunuz bakalım hadi. Arkadaşlar bu sunucu bayağı bir karışık. Biz onlara o yüzden yeni gelen petlere gerçekten güzel şeyler veriyorlardı. O yüzden bu videoyu başlatmıştım. Bakın arkadaşlar Glay'e çok güzel şeyler veriyorlar. Nedense Glay'i çok sevmiş herkes. Hemen bakalım, bak mesela Glay'i çıkardım arkadaşlar. Şöyle Right Glay'i. Bakalım arkadaşlar karşılığında ne verecekler. Mega Neon Glay'i çıkardım arkadaşlar. Yeni gelen petlerden bakın hemen trade geldi. Gerçekten Mega Neon Glay'i. Bakın arkadaşlar Toucan veriyor. Neon Toucan ve kaldırılmış pet ve düşünün ya Ultra Ray bu Uncommon pet, bunu verebiliyorlar arkadaşlar. Başka bir arkadaşımız geldi. Bakalım bunun karşılığında bunu verecek mi? M F R kangurusunu veriyor. İyi misin? Gerçekten iyi misin? Çok değerli o. Gerçekten o kanguru çok ama çok değerli. Değerini bilmiyorsun gerçekten şu anda. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi inanmıyorum. Bakın Decdane bastı tekrar Tamara. Tamara bunun saçma olacağını anladı yani nasıl? Arkadaşlar bu uncommon bir pet sonuçta. Gerçekten uncommon pet. Bu arada arkadaşlar bu arkadaşın etrafında burada Betrogonlar falan var. Onların etrafındalar. Bu arkadaşımız geldi. Hemen onun da trade'ini kabul edelim. Right. dört tane. Wow. Çok iyi. Hemen ben de onun karşısına Neon Grey'i koyacağım. Bakın arkadaşlar bakın. Platin, Platin, Right hepsi arkadaşlar. Neon Play Right bunu verecek misin? Vermezsin tabii ki. Verme bence de. Yani vermeyin bunu, çok saçma bir şey arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz dodolar havada uçuşuyor gerçekten ve falan acımıyorlar. Buna veriyorlar arkadaşlar. İki tane dodoya nasıl verirsiniz? Vermeyin arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Hemen bakalım bu arkadaşımız bunun için ne verecek? Hemen ona da bakıyoruz. Gerçekten güzel. Neon Play Right bir unicorn teklif ediyor arkadaşlar. Ben bugün bence tüm yeni petleri trade'lerken şöyle eski petleri de trade'leyeyim arkadaşlar. Çünkü nedense unicorn falan değersizleşmiş. Neden böyle olduğunu bilmiyorum ama unicorn'a da heyecan'a basamadım. Unicorn'a böyle değerlerini neden azaltmışlar hiç bilmiyorum ama arkadaşlar hemen bunu halledeceğim ve eski petleri de çıkaracağım. Mesela hemen bu arkadaşımız da bir teklifini sunsun. Sonra biraz da eski petlere geçeceğim arkadaşlar. Golden Egg'ini veriyor arkadaşlar şu anda. Hem yeni böyle petlere trade edelim hem de eski petlerin değerleri neler olmuş hemen ona bakalım. S G G Soner var bu arada burada, mükemmel. Evet arkadaşlar şimdi bir de böyle eski petlerden gidelim. Bakın arkadaşlar hemen teklif geldi gördüğünüz gibi. Burada da bir arkadaşımız var şu anda. İkimizin de oldu. on iki neon mu? Evet arkadaşlar bakalım bunun karşılığında ne veriyorlarmış. Hemen onu da bakalım. Neon Flare Ride veriyor. Bir tane daha neon veriyor. Sonra başka sanırım aynı arkadaşımız şu anda bize trade attı. Arkadaşlar inanmıyorum, kendi kanon veriyor. İnanmıyorum. N F R N F R kendi kanon veriyor. Acaba bu trade'i kabul etsem mi ki diyeceğim ama yok, iki tane karsız oluyorum. Şu anda olabilir mi acaba? Olabilir mi? Düşünüyorum şu anda. Tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Şu anda kabul etmeli miyim sizce? Sizce kabul etmeli miyim? İki tane Neon Flare Ride'ım olacak yani sonuçta. Ama Megam gidecek. Olmaz. Decden'le basacağım. Hemen diğer arkadaşımızı kabul edelim. Arkadaşlar Decden'le basmak zorundayım. Çünkü bu bana yani şu anda bu Türkiye'nin megası. Benim değil sadece sizin de Mega Neon Frost'unuz. O yüzden bunu kabul edemem maalesef ki. Hemen diğer teklifi de kabul ediyorum. Aynı arkadaşımız değil değil mi arkadaşlar? Sürekli karıştırıyorum. Bugün neden bu kadar kafam dağınık bilmiyorum ama sürekli karıştırıyorum her şeyi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda trade'ler yağıyor. Yani her şeyi alabilirim. Buradan istediğim her şeyi fazlasıyla alabilirim. Zaten biliyorsunuz ki bu da çok değerli bir pet. Hemen kabul edemiyorum nedense arkadaşlar. İnternetim beni çok kötü trollüyor şu anda. Bakalım Tamara ne verecek? Koymayacağım arkadaşlar çünkü internet trollüyor. Decden'e basamıyorum. Birden kabulete falan basarım. Gerçekten çok kötü olurum. Arkadaşlar Mega Flay Ride. Arkadaşlar Ne yapıyorsunuz siz? Her şeyini veriyor. Gerçekten her şeyini veriyor. İnanmıyorum. Çok güzel bir trade olurdu bu arada arkadaşlar. Ama ben bunu kabul edemem zaten. Ben Design'e basacağım. Bu arada arkadaşlar bu sunucu da gerçekten baya baya bir zengin bir sunucu. Böyle her şeyler var burada. Her şey var. Dodo var. Dodo nereye gitti ya? Dodo gittimiş. Arkadaşlar burada zürafa da var. Çok tatlı değil mi? Gerçekten çok iyi. Hemen buna bakalım arkadaşlar. Bakalım bu yeni gelen petimize ne veriyorlarmış bunu karşılığında. Hemen şöyle bakacağız. Hatta böyle petleri arkadaşlar şu anda bu pet ultra rare bir pet arkadaşlar. Bakalım ne verecek arkadaşlarımız bunun karşılığında. Evet, bunu koyuyorum arkadaşlar. Bakalım arkadaşımız bunu karşılığında bize ne verecek. Playride bir unicorn veriyor arkadaşlar bunun karşılığında şu anda. Bakalım kabul etmedi ama şu anda Playride bir unicorn verirdi arkadaşlar. Hemen diğer petimize geçelim. Şöyle hızlıca bu petleri, bende olan çıkan petleri hızlıca bir bakalım arkadaşlar. Dodo'ya bakalım. Bir de Dodo'yu çıkaralım. İki doğdum Büşra abla Gamze'de. Bu arada Gamze'de bunu hediye asla zaten. Şu anda trade etmeyeceğim arkadaşlar ama sadece değerine bakıyoruz. Bakalım Dodo karşılığında bize arkadaşlarımız ne verecek? Hemen Dodo'yu koydum. Dodo'yu koyacaktım daha. Onu vermezler herhalde Dodo karşılığı. Decda'ya basıyorum arkadaşlar. Dodo karşılığı olur mu hiç arkadaşlar ya? Gerçi Dodo karşılığı olamaz. Şöyle Dodo'yu da tamam baktık arkadaşlar. Karşılığı bunu veriyorlar. Bence saçma bir şeyler veriyorlar arkadaşlar. Böyle normal Playride'siz bir Dodo şu anda elimdeki. Olmaz arkadaşlar o. Hemen başka bir pete geçmek istiyorum. Bir tane trade geldi şu anda. Arkadaşlar Play bir tane şu an Griffin veriyor arkadaşımız bana. Bunun karşılığı olamaz. Olamaz. <laughs> Arkadaşlar şu anda gerçekten saçma bir takas içindeyiz. Hemen Decla ile basıyorum. Bu bana hediye kesinlikle veremem. Her şeyden şu anda benim için Shadow'dan her şeyden daha değerli arkadaşlar. Sizden gelen şeyler. O yüzden trade edemem. Ne verirseniz verin. Evet tamam, başka bir pete geçelim. Gördüğünüz gibi burada güzel şeyler veriyorlar arkadaşlar. Yine bir yani T-Rex'e geçmek istiyorum arkadaşlar. T-Rex'e neden teklif sunmuyorsunuz? Evet şu an Neon T-Rex'i de bıraktım arkadaşlar. Bu ne? Ben bunu göremiyorum. Arkadaşlar olmaz. Mirket koyuyor. Neon Mirket ama bunu karşılığı değil arkadaşlar. Maalesef ki Decla'yla basmak zorundayım. Gerçekten şu an internet beni bayağı bir trollüyor arkadaşlar. Maalesef ki trade de yapamıyorum. Başka bir arkadaşımız ne verecek bakalım. Evet, yeni bir arkadaşımız geldi. Bakalım bu arkadaşımız bize ne verecek. Biraz geç yükleniyor arkadaşlar internetten dolayı. Rewrite bir dragon veriyor. üç tane de şu anda kanguru yumurtası veriyor. Ama Decla'na basmak zorundayım. T-Rate'in karşılığı bu da değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar çok güzel bir videonun daha sonuna geldik. Gerçekten bugün internet beni bayağı bayağı bir trolledi. Gördüğünüz gibi şu anda arkadaşımız da yanımıza geldi. T-Rex'e neden teklif sunmuyorlar anlamıyorum. Belki de teklifi kabul etmem diye falan düşünüyorlardır. Tam olarak ben de bilmiyorum. Evet mükemmel bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Yine buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilse abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoya koskocaman like atmayı unutma. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bye bye.